Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Beni tanıyorsunuz, ben sizi tanımıyorum. Arada niye böyle sarhoş gibi konuşuyorum bilmiyorum. Tamam, boyun kıtlatma seansımız sona erdi arkadaşlar. Son iki gündür hiçbir şekilde su içmek istemiyor canım. Bence normal. Bence baya normal. Bugün çok uzun bir video yapmayacağım. Konuşacak hiçbir şey yok çünkü aklımda. Boş yapasım da yok. Vaktinizi çok çalmayacağım. O yüzden videoya like atın. Nedenini bilmiyorum. Atın işte. Atın da bana destek çıktığınızı falan göreyim. Hoşuma gitsin. Belki video çekerim. Çekiyorum. Ama belki güzel video çekerim. Arada onu yapıyorum. Çoğunlukla yapmıyorum. Neyse. Neyse. Cenk Hoca çok iyi bir kanal. <laughs> Ona da abone olun lütfen. Çok seviyorum Cenk Hoca'yı. Cenk Hoca takipçinim. Adamsın. Bana da abone olun. Ben de adamım. Kendinize iyi bakın. Videoya like atın. Kanala abone olun. Ve bye bye.